Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün size ben bu ma- maç oynayışını anlatacağım. Arkadaşlar başlıyorum. Bir gün Elif ile Ali maç oynuyorlardı. Ali, e, e, Eli, El, Elif de kaleye yaklaşmıştı. Arkadaşlar sonra Ali gelip A- Ali gelip arka, ya arkadaşlar topu atmıştı. Arkadaşlar arkadaşlar güneşte oynuyorlar. Bir de uçak da çizdim. Bu, bu da kamera hile mi yapıyorlar diye bakıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar fark ettiniz mi ben ben bunun elini yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.